Arkadaşlar merhaba. Bugün Türkiye'nin teknoloji sektörüne dikkat çeken şirketlerinden biri olan A T P'nin yazılım ve teknoloji faaliyetlerini inceleyeceğiz. Şirket e, dikkat çekiyor son dönemde yatırımlarıyla. Bu şirketin faaliyet alanları, finansal durumları, yaptığı yeni iş anlaşmaları, gelecekteki potansiyellerini birlikte analiz edelim istiyorum. Öncelikli olarak videoya geçmeden önce abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Eğer yatırım yapmayı düşünen biriyseniz şirkete ve teknolojiyle ilgi duyuyorsanız bu video tam size göre arkadaşlar. Hadi gelin beraber başlayalım. A T P'nin faaliyet alanları şu şekilde arkadaşlar. Şuradan A T P Zenia. A T P Zenia şirketin restoran yönetim sistemleri ve online sipariş çözümleriyle dikkat çekiyor. Biliyorsunuz A T P Ata Holding'e bağlı ve holding bünyesinde Tap Gıda var. Tap Gıda'nın markaları var. Burger King, Arby's, Popeyes gibi. O markalara restoran yönetim sistemi ve online sipariş çözümleri yapıyor A T P Zenia. TradeSoft ise finans sektörü için yazılım çözümleri sağlıyor. Özellikle aracı kurumlar ve portföy yönetim şirketlerine yönelik. A T P Dijital ise şirketlere dijital dönüşüm projelerinde destek veriyor. Yani dijital kurumsal şirketlere dijital dönüşüm noktasında uçtan uca rehberlik ediyor da diyebiliriz. A T P GreenX arkadaşlar bu çevre dostu bir girişim. Yenilenebilir enerji ve karbon sertifikat ticaretini mümkün kılıyor. Biliyorsunuz yeşil sertifikat ticareti önümüzdeki dönemde önem kazanacak. Şu anda yaklaşık on beş milyar dolarlık bir pazar bu pazar. Ama iki bin otuz senesinde yüz milyar dolar gibi bir rakama çıkması bekleniyor. Çok ciddi bir rakam. Diğer faaliyet alanı ise A T P Capital. Burada yer verilmemiş ama onu da şöyle özetleyeyim. A T P'nin melek yatırımcı olduğu kısım. Girişim sermayesi yatırım ortaklığı şeklinde ilerliyorlar. Burada melek yatırımcı konumundalar. Mesela en son yatırım yaptıkları alan tıkla gelsin bu noktada. Şirketin faaliyet alanları bunlar. Ee, gelin isterseniz yatırımcı sunumuna bakalım dokuz aylıktaki. Yatırımcı sunumu İngilizce arkadaşlar. Size elimden geldiği kadar yardımcı olacağım. Ben de bazı noktalarda çeviri yaptım. Arkadaşlar burada şirketin cirosundan bahsediliyor. Cirosal artışından bahsediliyor şu kısımda. Bu kısımda ise şirketin brüt kazancından bahsedilmiş gross profit kısmında. Burası esas faaliyet karı. Buradaki büyümeleri görüyorsunuz. İşte EBITDA dediği FAVÖK kısmı. Net income denilen kısım ise e, net kar oluyor arkadaşlar. Şu kısımda marjların artışlarını görüyorsunuz. dokuz aylıkta üçüncü çeyrek kıyaslamaları, şu üçüncü çeyreğin kıyaslaması, şu dokuz aylıktaki toplam kıyaslama arkadaşlar. Artışları buralarda yazıyor. Dediğim gibi ciro, brüt kar, şu kısım brüt kar, şu en baştaki ciro, şu esas faaliyet karı, bu FAVÖK, bu da net kar arkadaşlar. Devam edelim isterseniz.
Burada şirketin cirosal e, bazlı kırılımını, dağılımını görüyorsunuz. İşte Zenia e, yüzde elli sekizini oluşturuyormuş cirosunun. Atatp Dijital yüzde yirmi dört nokta ikisini, Tradesoft ise yüzde on yedisini oluşturuyor. Bu EBITDA dediğimiz FAVÖK, FAVÖK'te yüzde kırk yedi Zenia, yüzde yirmi bir A T P Dijital, yüzde otuz bir ise Tradesoft kırılım gerçekleştiriyor arkadaşlar. Burası da satışların e, yurt içi ve yurt dışı dağılımı, işte uluslararası ve yurt içi dağılımlarını görüyorsunuz. İşte burada e, iki bin yirmi üç dokuz aylıkta, burada iki bin yirmi dört dokuz aylıktaki dağılımını görüyorsunuz. İşte mavi olan yurt içi, e, turuncu olan ise uluslararası global satışlar arkadaşlar. O şekilde burada da dolar ve T L bazlı e, uluslararası dağılımını görüyorsunuz. Evet, Tradesoft'a geldik. Tradesoft hakkında burada bilgiler verilmiş arkadaşlar. Tradesoft'un ne olduğundan, ne yaptığından bahsedilmiş. E, gelin isterseniz beraber Tradesoft'un alanlarına bakalım. Tradesoft biliyorsunuz arkadaşlar aracı kurumlara hizmet veriyor. En son yeni müşteri Azerbaycan'ın en büyük aracı kurumu Paşa Kapital'e e, işbirliği içerisindeler. Oraya, e, o pazara girdiler. Paşa Kapital'in yazılım çözümlerini yapacaklar. İşte burada dokuz aylıktaki cirosal büyümeden bahsedilmiş. E, yeni müşteri kazanımlarından bahsedilmiş. İşte otuz sekiz tane total müşteri olduğundan bahsedilmiş. E, büyümelerinden bahsedilmiş. E, şurada Tradesoft'un e, üçüncü çeyrek büyümesi iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dörtteki büyümesinden bahsedilmiş. yüzde otuz beşlik büyüme. Burada EBITDA'nın büyümesinden bahsedilmiş. yüzde seksen ikilik büyüme iki bin yirmi dört üçüncü çeyrekte. Zenia'ya geliyoruz arkadaşlar. Zenia'yı biliyorsunuz restoranlara çözümler yapıyor demiştik. Başta kendi markaları olmak üzere. Ayrıca dokuz aylıkta yüzde on sekiz buçuk cirosunu artırmış. Çin'deki pazarda da yüzde on beş buçukluk bir büyüme, toplamın yüzde kırk üçünü oluşturmuş Çin'deki bu büyüme. Ee, şu anda üçüncü çeyrekte kırk altı tane müşteri eklemişler arkadaşlar. Güney Afrika pazarına girilmiş. Bu önemli. Ve iki yüzden fazla kiosk eklenmiş üçüncü çeyrekte arkadaşlar. Ee, burada görüyorsunuz yedi yüz seksen beş müşteriden bahsediliyor. üç bin üç yüz lokasyonda hizmet verdiklerinden bahsedilmiş. Burada cirosal büyümeden bahsedilmiş. üç nokta iki, iki bin yirmi üç üçüncü çeyreğe göre iki bin yirmi dörtteki artış. iki bin yirmi dördün, pardon, iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğine göre iki bin yirmi dörtteki FAVÖK artışı ise yüzde altmış üçlük artış arkadaşlar. İşte Zenia'nın hizmet verdiği işletmeler, işte zaten Burger King'i, Usta Dönerci'yi, Usta Pideci'yi, Arby's'i, Popeyes'i söylemiştik. Cafe Nero önemli bir ortak, Kahve Dünyası önemli bir iş ortağı, çözüm ortağı.
Bunlara hizmet veriyor arkadaşlar. A T P Dijital, A T P Dijital'de bahsetmiştik arkadaşlar. Şirketlere dijital dönüşüm noktasında rehberlik yapılıyor. Bu da önemli bir faaliyet alanı. Yani dokuz aylıktaki gelirleri yüzde yirmi sekiz artmış görüldüğü gibi. E, müşteri sayısı da yüzde yedi oranından yüzde seksen sekize çıkarılmış arkadaşlar. İşte burada robotik müşteri tabanlı ve çözüm portföyünü genişletildiğinden bahsedilmiş Robotics'in şu kısımda. E, müşteriler için e, yapay zeka destekli çözümlere ve Microsoft Copilot entegrasyonuna odaklanıldığından bahsedilmiş. Yine burada. A T P Dijital'in e, cirosal büyümesi işte gördüğünüz gibi yüzde üç nokta sekiz, FAVÖK büyümesi ise yüzde yetmiş dört nokta yedi arkadaşlar. GreenX ve A T P Dijital'e, Kapital'e geldik arkadaşlar. GreenX'ten bahsetmiştim. Kendileri yeşil karbon sertifikası, yeşil sertifika ticareti için kurulmuş bir platform. Şu anda Türkiye'nin ilk yeşil enerji ve karbon sertifikası dijital pazar yeri arkadaşlar. Üçüncü çeyrekte sipariş girişleri ve yeni enerji sertifikaları iki katına çıkmış. Şurada ondan bahsediliyor. Şurada da ilk Türkiye'nin dijital e, karbon sertifikası noktasında pazar yeri olduğundan bahsedilmiş. Şirketin üçüncü çeyrekteki üretici ve müşteri sayısı seksen bire ulaşmış arkadaşlar toplamda. Bu önemli. iki bin yirmi otuzdaki toplam pazar büyüklüğünün yüz milyar dolar olacağından bahsediliyor. Hatta şöyle söyleyeyim, şu andaki pazar büyüklüğü de on beş milyar dolar civarında. O şekilde arkadaşlar A T P e, Kapital'i e, melek yatırımcı faaliyet alanı olarak bahsetmiştik. İşte Tıkla Gelsin'e burada yapılan yatırımdan bahsediliyor. Şirketin e, AliExpress büyümesini, Ata Express'in büyümesini desteklediğinden bahsediliyor. Aslında biraz A T P e, Kapital'in olayı e, yani şirketin ana faaliyetlerini desteklemesi, büyümesinde yardımcı olması gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Bu noktada e, görevi, işlevi bu gibi daha çok. Yani şirketin ana faaliyetlerinin büyümesi noktasında destek oluyor desek yanlış olmaz. Şurayı göstereceğim. Şirketin toplam nakit ve nakit benzerleri yüzde on altı nokta sekiz artmış arkadaşlar. Şirketin ticari alacakları yüzde bir nokta dokuz artmış. Toplam varlıkları yüzde on beş artmış. Görüldüğü gibi. Yani şirketin varlıkları da artıyor. Toplam kazançları da artıyor. Nakitleri de artmış. Bu şekilde arkadaşlar faaliyet raporu. Buradan sonrasında size şirket hakkında şunu söylemek istiyorum. Biz doksanlı fiyatlardan beri bu şirketi konuşuyoruz. Takipçilerim bilirler Kasım ayından beri. Bu şirket temel analiz filtrelememizde karşımıza çıktı. Oradaki on şirketten bir tanesiydi. Ayrıca daha sonra bilişim filtrelemesi yapmıştık. Orada da karşımıza çıkan üç şirketten bir tanesiydi. Tekrarlanan gelirlere sahipler. Sürekli tekrarlanıyor gelirleri. Bu önemli bir şey.
Ve e, pazarlarını büyütüyorlar. Çin'de varlar. Polonya'da yeni yatırım yapıyorlar. En son Alibaba Cloud'la anlaşma yaptılar. Türkiye distribütörü oldular. Sürekli e, değişim ve dönüşüm halinde bir şirket ve pazarını da büyütüyorlar arkadaşlar. Ben size burada neyi göstereceğim? Gelir kalemleri, satış gelirleri kısmında gördüğünüz gibi şirket iki bin yirmi ikilerde sabit otuz milyon dolar seviyesinde gidiyorken, yirmi sekiz otuz milyon dolar seviyesinde gidiyorken iki bin yirmi üçün sonunda kırk üç milyon dolara çıkarmış ve şu anda dolar bazlı yaklaşık olarak kırk milyon dolar seviyesinde. Yani daha son çeyreğimizde gelmedi. Şuradaki artış yaklaşık yüzde, yani son çeyrekte üç çeyreğin üzerine yüzde otuz beşlik bir hemen hemen bir artışla gerçekleşmiş yıl sonu kapanışı. Burada da aynı şekilde olduğunu varsayarsak hemen hemen ne oluyor arkadaşlar? Yani on beş milyon daha gelmiş olsa yüzde otuz beşten tabii biraz daha fazla oluyor. Yılı elli elli beş milyon dolarla, belki altmış milyon dolarla daha iyi bir şekilde kapatma ihtimali beklentisi var. Zaten T L bazlı da ciro beklentisi iki bin yirmi dört için bir nokta dokuz iki milyar seviyesinde. Tabii bu beklenti ne olacağını hep birlikte e, geldiği zaman göreceğiz. Şu andaki altı dokuz aylıktaki T L bazlı cirosu bir nokta dört milyar seviyesinde. Bunun e, iki milyar bir nokta dokuz milyar seviyesinde gerçekleşmesini bekliyorlar iki bin yirmi dört yılı tamamı için. Ben buradan size piyasa çarpanlarını göstereceğim. Şu anda F D F A V Ö yirmi bir nokta elli altı. Biliyorsunuz artık e, F K'ya bakmıyoruz. Net karın önemi e, şöyle. En son e, enflasyon muhasebesiyle beraber net karlar dengesiz gelmeye başladı ve bu sebeple F K'lar da çok sağlıklı değil. O yüzden F D F A V Ö'den değerlendirme yapıyoruz. Bu noktada F D F A V Ö mevcut olarak yirmi bir elli altı, ortalaması yirmi iki otuz iki, en düşük on altı elli, en yüksek de otuz beş doksan beş şeklinde. Fon pozisyonlarına bakalım isterseniz. Fonlardaki lot değişimi yüzde on üç seviyesinde. Daha önce on bir fonda varmış. Bu sefer de yine on bir fonda ama lot sayısı yüzde on üç olarak artmış. Güzel, bu nokta önemli. Haber akışına bakalım arkadaşlar. Şirket en son bir pay geri alımı açıkladı Aralık ayında ama çok ciddi bir miktarda mı? Değil. Yani açıkladılar, yüz milyon bir sermaye ayırmışlar bu iş için. üç yıl bir geri alım süresi var. O şekilde buradan size e, Alibaba ile iliş, iliş, ilişkilerini göstermek istiyorum. Alibaba Cloud'la bulut çözüm hizmetleri ve Türkiye pazarlaması, satıcı dağıtımı destek hizmetleri için distribütörlük sözleşmesi imzalandı arkadaşlar. Bu önemli. Ee, Güney Afrika pazarında yine varlar. Zenia ile beraber oradaki restoranlar için çözüm ortaklığı, sözleşme imzalanması gibi durum var. Azerbaycan pazarına daha önce söylemiştim. Paşa Capital'le girmişlerdi. En büyük aracı kurumu Paşa Capital'le anlaşma imzalanmıştı. E, bu da önemli.
Yatırımlarının yüzde otuzunun yurt dışına olduğunu söylemiş Ümit Bey, e, Atap T P e, C E O'su Ümit Cinali. Çin ve Polonya'da yatırımlarımız var. Yatırımlarımız yüzde otuzu yurt dışında gerçekleşiyor demişler. Yani yatırımlarımızın büyüklüğü iki yüz elli milyon dolar, iki yüz elli milyon T L civarında olduğundan bahsedilmiş. Finans sektöründe gelecek beş on sene yatırım yaptıklarından bahsedilmiş. Yapay zeka burada öne çıkıyor demiş. iki bin yirmi beş yılı itibariyle ürünlerimizi piyasaya sunacağız demiş. Şirketin mevcut finansalları çok iyi. iki bin yirmi beş yılı için ise oldukça iddialılar. Azerbaycan merkezli Paşa Kapital'le beş yıl süren sözleşme imzalandı. Bundan daha önce de bahsettim. Bu da önemli bir gelişme. Arkadaşlar yavaş yavaş fiyat tespitine, cirosal tespite doğru gidelim. Faaliyet raporu, pardon yatırımcı sunumuna bakmıştık beraber. Karları büyüyerek artarak devam ediyor. Cirosal tahmin noktasında da söylediğim gibi bir nokta iki iki milyar civarı bir ciro bekleniyor. Fiyat tespit raporu var. Ta iki bin yirmi bir yılında halka arz olduğu için eski bir rapor. Oradaki rakamlar tabii o zaman enflasyonist bir ortam olmadığı için düşük kalıyor. Ama ben dolar bazlı bir çeviri yaptım. Şöyle ki iki bin yirmi bir Mayıs ayında halka arz olmuş. O civarlarda doların fiyatı sekiz sekiz buçuk T L'ymiş. İşte beş yüz yetmiş yedi milyon iki bin yirmi dört cirosu beklenmiş. İşte iki bin yirmi beş içinde yedi yüz sekiz milyon beklenmiş. Dolar bazlı altmış yedi milyon dolar yapıyor. beş yüz yetmiş yedi milyon sekiz buçukla böldüğünüz zaman yedi yüz sekiz de seksen üç milyon dolar yapıyor arkadaşlar. Şu andaki mevcut dokuz aylıktaki cirosu kırk milyon dolar seviyesinde. Dediğim gibi hemen hemen biz de elli beş falan gelir gibi tahmin ettik. elli beş altmış arası geleceğini düşünüyorum milyon dolar seviyesinde. Buradaki fiyat tespit raporuna göre de altmış yedi milyon dolar gelmesi bekleniyor. O şekilde söyleyebiliriz. Şurada çalışmamız var. Hemen birlikte bakalım. İşte bir nokta dokuz milyar seviyesi ve elli beş milyon dolar seviyesinde FAVÖK'ün FAVÖK marjı yüzde yirmi beş üzerinden beş yüz milyon civarında olacağını, F D FAVÖK'ün yirmi beş ile fiyatlanacağını düşünürsek iki bin yirmi beş beklentileriyle paralel şu andaki mevcutu yirmi iki yirmi iki buçuk civarlarında firma değeri on iki buçuk milyar çıkıyor arkadaşlar. Lot sayısı da doksan üç milyon yedi yüz elli bin, böldüğümüz zaman yüz otuz üç T L çıkıyor. Ama bu tamamen şirketin ileri projeksiyonuna, yapacağı yatırımlara, Ümit Bey'in, C E O Ümit Bey'in çok iki bin yirmi beş ile alakalı iddialı açıklamaları var. Yeni pazarlara gireceklerinden, yeni yatırımlar yapacaklarından bahsediyor. Bunlar gerçekleşirse bunların hype'ıyla, bunların projeksiyonuyla fiyat daha ileri seviyelere gidebilir. F D FAVÖK atıyorum otuzda da fiyatlanabilir. otuz beşte de fiyatlanabilir. İşte otuzda fiyatlanırsa yüzde yirmi daha koyun fiyatın üzerine. Yani ne olur? beşte bir daha koyduğunuz zaman hemen hemen bir yirmi beş otuz lira daha koymuş olursunuz. yüz altmış yüz yetmiş liraya kadar Önü var arkadaşlar. Şirket dediğim gibi yatırım yapan ve arkasında güçlü bir holding olan, çözüm ortakları, partnerleri de güçlü olan bir şirket. Ee, evet, kendi şirketlerine iş yapıyorlar bir noktada, işte grubun diğer şirketi Tab Gıda'nın markalarına iş yapıyorlar. Bu bir noktada iyi, sürekli hazır müşteri var. Bir noktada şöyle kötü. Marjlar noktasında korkutuyor mu? Korkutuyor. Hani istediği gibi marjları ayarlama durumları var. En nihayetinde kendi şirketlerine iş yapıyorlar. Ama marjlar da fena seviyede değil. yüzde yirmi yirmi beş seviyesinde. O yüzden şirketin ben ileri projeksiyonunu beğeniyorum. Belki de BIST içerisindeki bilişim sektöründeki en nadide şirket demeyeyim ama şirketlerden biri diyeyim arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Beğendiğim bir şirket. Gelin isterseniz teknik grafiğine bakalım. Biz doksanlı fiyatlardan beri, Kasım ayından beri konuşuyoruz. Yaklaşık oradan yüz on altılara geldi şu anda. Yani yaklaşık bir yüzde yirmi beş otuza yakın prim yaptı arkadaşlar. İşte şu bölgeyi söylemiştim X'teki paylaşımlarımda. Geçilmesi kolay bir bölge değil. Gördüğünüz gibi fiyat buradan sürekli dönmüş. Ve en son işte haftada burayı yine geçemedi. Ama bu yapının altındaki şu yapılanma güzel. Ee, bura kırılırsa önü yüz kırklara kadar, hatta yüz kırk dokuzlara kadar boş. Ee, All time high'ı, yani en yüksek seviyesi yüz altmış beş seviyesi, yüz yetmiş seviyeleri arkadaşlar. Dediğim gibi şirketin tekniği güzel. Son çeyrek bilançosu da iyi gelirse, ki iyi geleceği yönünde beklenti var. Zaten biliyorsunuz bilişim şirketlerinin son çeyrekleri iyi geliyor. Ee, yani son çeyrekte iyi gelirse iki bin yirmi beş yatırımları da meyvelerini toplamaya başlarsalar ben daha iyi noktalara geleceğini düşünüyorum. Tabii takip edeceğiz, bakacağız hem teknik olarak hem temel olarak. Söyleyeceklerim, aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, sağ olun.